Devam edelim. Şimdi Ali Su yazdım. Fakat ben programı değiştiriyorum. Diyorum ki burası sayı bir olsun. Şurası da sayı iki olsun. Ne yapacağız peki? Her ikisine de birer sayı yazacağız. Butona tıkladığımızda bu iki sayıyı toplasın. Bu iki sayıyı toplasın. Şimdi textbox birden bir sayı alacağım. Artık programın anlaşılır olması için burayı değiştirmem lazım. Buraya ad değil de artık sayı bir yazalım. Yani okunabilsin. Sayı bir yazalım. Şuraya da sayı iki yazalım. Sayı iki yazalım. Sonra sonucu da şurada bir tane text box atalım. Onun içinde gösterelim. Sonucu da orada gösterelim. Bir tane daha text box ekliyorum. Şöyle bir şey olsun bu. Ee, tamam. Bir tane de label ekliyorum. Evet. Buraya da sonuç diyelim. Tabii şu label'a yazdıklarını içeride kullanmıyoruz. Onlar sadece kişiye kullanıcı görüntü. Sonuç. Peki. Şimdi bunu yazdım. Sonuç diğerinden biraz daha farklı gözüksün diye onun back color'ını değiştiriyorum. Arka plan rengini değiştiriyorum. Şöyle açık bir renk olsun. Evet. Bunun ismi neymiş? Şu text box'ın ismi textbox üçmüş. Textbox üçmüş. Peki ben şimdi daha büyük bir program yazsam şöyle ne düşüneceğim? Acaba textbox birde ne istemiştim? Textbox ikide ne istemiştim? Böyle kafamız karışır. Değil mi? O yüzden şunu yapmamız lazım doğru program yazmak için. Daha textbox'ın oluşturduğumuz esnada adını değiştirmeliyiz. Adını değiştirmeliyiz. Textbox birden ben bir şey anlamıyorum. Şöyle bir şey yapsam ne anlarım? Mesela txt ad desem, şuna da txt soyad desem, pardon yanlış oldu. Sayı iki diyelim. Yeni sisteme geçmiştik. Sayı iki. Şuna da txt sayı bir diyelim. Ad ve soyad demiyoruz artık. Şurada ne diyelim? Txt sonuç diyelim. Başına niye txt diyorsunuz? Onu anlayabilmek için, yani oradaki nesnenin text box olduğunu anlayabilmem için diyorum. Hani sonra kodlara geçtiğimde, yoksa onun bir anlamı yok. İstediğinizi yazın. Fark etmez. Sonuç diyorum. Gelelim bakalım.
Bakın T X T sayı bire dönüştürmüş kendisi. Sayı ikiye dönüştürmüş. Anlıyorum ki sayı birden aldığım bilgiyi bunun içine attım. Sayı ikiden aldığım bilgiyi de bunun içine attım. Şimdi ben sonucu hesaplayacağım. String sonuç eşittir sayı bir artı sayı bir artı sayı iki diyorum. Sonra bana da sonucu göstersin. Nerede göstersin? Pencere mi açsın? Yok. Nerede göstermesini istiyorum? Şu T X T sonuç yazan yerin içinde göstermesini istiyorum. O zaman oraya geliyorum. String T X T, niye yardımcı olmuyor bu? Şu anda geldi. Tamam. String değişken yazıyormuş gibi yazmışım o yüzden. Evet, eşittir. Ne diyeceğim şimdi? Bu text box'ın içinde neyi görüntüleyeceğim? Şu değişkenin içindeki bilgiyi görüntüleyeceğim. Şimdi sayıları yazacağım. Birine üç yazacağım. Birine iki yazacağım. Toplayacağım bunları ve bize gösterecek. Yaptığım işlem bu. Çalıştıralım. Çalıştıralım. üç ve ikiyi topla bize göster. Box'ın içerisinde ne var şu anda? üç var. Sayı birin içerisinde ne var? üç var. Ama bu üç sayısal bir üç mü? Yani hesap yapılabilir bir üç mü? Yoksa e, string bir üç mü? Neymiş tipi? String. Yani üzerinde dışında tırnak varmış. A, B, C gibi bir şeymiş bu da. Yani e, Ali'den bir farkı yok. E, o zaman bu üç ile hesap yapamıyoruz. Burada iki var. ikiyi bunun içine attı. Ali ile Veli'yi yan yana getirirsem ne yapar? Ali Veli yazar değil mi? İşte aynı onun gibi. üç ile ikiyi yan yana getirince ne yapar? otuz iki olarak gösterir. Ama sayı değildir, o string'tir. Sonuçta bize ne verecektir? otuz iki yazacaktır. Bu toplama işlemi olmadı. Stringleri toplama oldu. Yan yana getirme oldu. Ama ben sayısal toplamak istiyorum. Dolayısıyla değişkenlerimizi değiştirmemiz lazım. Ben bunu string değil de integer yaparsam, bunu da integer yaparsam, şimdi başka bir hata veriyor. Diyor ki, ne hatası verdi şu anda? Buradan çıkan ifade string'tir. Bu string'tir. Tamam mı? Yani text box'tan çıkan ifade string'tir. Neyin içine atmaya çalışıyorum? Integer'in içerisine atmaya çalışıyorum. İki kap aynı değil. Atıyorum bardaktaki işte herhangi bir içeceği gidiyorum ne bileyim tencereye boşaltıyorum ya da tenceredeki bardağa boşaltmaya çalışıyorum. O aynı şey değil. Bu kapların aynı tipte olması lazım. O zaman ben bunu ne yapmalıyım? Öncelikle integer'e dönüştürmeliyim. Nasıl dönüştüreceğim? Convert komutuyla dönüştüreceğim. Convert.
To int otuz iki bit, on altı bit, altmış dört bit fark etmiyor. on altı bit yaklaşık herhalde altmış dört bine kadar olan sayılar tutuyor. Tahminim öyleydi. Ondan sonra bu yeterli. Şimdi şuradan aynısını buna da yapıyorum. Evet. Sonuçta bu ikisini topladım. Bu ikisini topladım. Sayı bir ile sayı iki ikisi de integer. Fakat burada bir hata verdi buraya geçerken. Niye? Bu, e, bunlar integer. Burası string olmaz. Tipleri aynı olması lazım. Ya bunu da integer yapacağım ya da bu tarafı önce string'e dönüştüreceğim. O karmaşık olur, ona gerek yok. Denemeyelim. Evet. Sonuçta bunu da integer yaptım. Artık sonucu gösterecek. Fakat şimdi yine bir hata verdi. Ne diyor bize? Diyor ki text box bizden string ister. Oysa ben şu anda integer'ım. Olmaz. Beni önce string'e dönüştür, öyle at. Peki nokta toString diyerek dönüştürüyorum. Şu integer ifadeyi string'e dönüştürdüm. Onu da text box'a atıyorum şu anda. Evet, bunun sonunda ne görmüş olacağız? üç ve ikinin toplamını görmüş olacağız. beş. Evet, bu şekilde. Peki şimdi bölme işlemine geçelim. Dışarıdan bir sayı aldım. Integer. Bir sayı daha aldım, integer. Bu ikisini bölmek istiyorum. Bölme işlemi nedir? Aradaki virgüldür. Bir tane kesme atıyorum. Ve sonucu dışarı verecek. Peki. Şimdi ben yazayım. Bir tane formül yazayım. Bölme yaptıracağız. Evet. E, kaça böldürelim? üç bölü iki diyelim. üç bölü ikinin. Şimdi şurası integer üç bölü iki sonuç kaç çıkar normalde? bir buçuk çıkacaktı. Ama integer bir ifade şu demektir. Integer'in ne olduğunu şey yapalım. Türkçe'de tam sayı dediğimiz ifade virgüllü sayıları almaz içerisinde. Tutamaz. Evet, bunu söylemedik tabii, eksik kaldı. Virgüllü sayı alamadığı için sonuçta bir buçuğun küsuratını atacak bir olması lazım. O şekilde gösterecek. Evet, bir çıktı. Bu şekilde. Peki hocam aşağı ya da yukarı yuvarlama yapmaz mı? Yapmaz. Yani o küsurat kısmı oradan tamamen gidiyor. O şekilde diye düşüneceğiz. Peki biz bunu şu anda hesaplamasını istiyoruz. Bize bir buçuk göstermesini istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Şimdi çıkan sonuç eğer küsuratlı çıkacaksa o zaman biz bunu double'ın içine atabiliriz. Yani küsuratlı sayıları alabilmesi için, virgüllü sayıları alabilmesi için double diyeceğiz. Tabii çok daha büyük sayıları alan bir ifade bu. Double. Ondan sonra e, ne yapacağız? Buradan bir buçuğu aldık ve bir e, buçuğu bize gösterecektir.